Kadar olan yer bana ait. Belediye buradan yol geçirmekte olup şu an tecavüzü devam etmekte idi. Ben çevirene kadar. Meclis üyelerini Ramazan Bayram ve Süreyya Çıplak kapatırsan kapat dedikleri yer burası olup ara mahallede değildir. İnsanların geçiş güzergahı üzerindedir.
Şimdi açıklama alacağım. Şimdi
İnşallah bize ait tapulu mülkümüz 6 ay önce babam burayı benim üzerime aldı. 6 aydan beri belediye ile görüşmelerimde burası için trampa yapalım, kamulaştıralım, insanların geçiş güzergahında olmasını söylememe rağmen belediye ile bir türlü anlaşmaya varamadım. Belediye görevlileri ve belediyede çalışan meclis üyeleri kapatırsan kapat dedikleri üzerine ben yerimi kapattım. Her ne kadar anlaşmaya açık olsam da belediye görevlileri kapatmamı, meclis üyeleri kapatmamı söylediler. Ben de yerimi kapattım. Şu anda vatandaşlar burada geçmekte mağdur. Herhangi bir kazada sorumlusu ben değilim. Burayı kapat diyen belediye meclis üyeleridir. Burada yaşanacak herhangi bir kazada, herhangi bir durumda bütün yetki, görev belediye alanıdır. Burası tapulu mülküm olup belediye meclis kararlarında metrekareye 50 kuruşla 2,5 lira arasında işgaliye parası ödenmesi gerekmektedir. Benim burada 24 saat işgaliye olduğundan hesabı 18 bin liradır. 6 aylık geçiş ücretimi de 1 lira olarak istemedim. Geçiş ücreti de istemedim. Sadece trampa yapmayı teklif ettim. O da yarım kaldı. Sağ olsun imar işlerinde çalışan Abdullah Karakaya bu iş için çok uğraştı. Fakat o da neticeye varamadı. Durumumuz şu anda vatandaşlar için zor durumda. Aşağıda yaşayan ve mağdur olan vatandaşlardan ben şahsım adına özür diliyorum. Fakat burada gerçekleşecek olaydan tamamıyla belediye yetkilileri sorumludur. Burası bana ait özel mülküm.
kaç metrekare yer aldı?
Burası şu anda ayrılan bölüm 42 metrekare civarında, 45 metrekare civarında değişmekte. Açma taraftarıyım fakat belediye benimle anlaşma taraftarında değil.
Ya anlaşmasa ne olacak?
Ben insanların mağdur olacağını da biliyorum. Burada kaza yaşanacağını da biliyorum. Belediyede çalışan imarcı arkadaşlar da burada kaza yaşanacağını biliyor. Fakat yetkili kişiler buraya almaktan kaçınıyorlar.
Peki yanaşmayınca ne olacak o zaman?
Yanaşmayınca özel mülkünde ben geçirmeyeceğim. Geçirmediğim gibi burada herhangi bir ücret de talep etmedim bugüne kadar. Ben iyilikten tarafayım. Fakat bir yerde buluşamadım. Oluyor. Yoksa sen yapıyorsun, sonra gelip yapıyor, sonra görüşürüz diyor. Belediye başkanı var mı bilmiyorum. Kendime gelen.
Daha önceki süreçte, belediye sürecimizde orada sözlü olarak, yani daha önceki mirasçıları büyükleriyle ilgili sözlü bir protokol yapılmış, yazıya dökülmemiş. Sıkıntı sancı burada başlıyor. O yolun oradan terki yapılmış belediyeye. Orada da belediyenin hizmetlerinden yararlanıp o evde birkaç tadilat olayı olmuş. Ama bu bizim baktığımızda kayda değer hiçbir şeyimiz yok. Yazılı olarak bir şey yok. Arkadaşın isteği şöyleydi. Bununla ilgili yani ben oradan çekileyim ama siz bana bir kat daha ruhsat verin. Ama belediyede hiçbir zaman bir şahsa karşı yani bu yapılamaz. Ne dostum olsa ne düşmanım olsa. İsteği böyle bir şey. Dedik ki biz de buna yapamayız. Hatta burada dediğiniz gibi birkaç belediye meclis de birkaç şey olmuş galiba. Bu süreçten sonra da arkadaş o olayı yapmış. Ha, gereğini de biz de yaparız. Bir şekilde anlaşacağız. Ama yani o arkadaş da aynı ilçede yaşıyoruz. Yani geçmişte de büyüklerinin bunu yaptığını o da sözlü olarak anlatıyor. Yani bunu anlaşmaya girip ama onun dediği gibi değil. Oradaki arazimiz 40 metre veya 30 metrekare, 30 metre civarında bir yer. O arkadaşım bizden istediği o yere karşı 10 dönüm zeytinlik veya tarla. Yok böyle bir şey. Ha, bir şekilde anlaşmaya gideriz. Ha, fiyatı anlaş.
Sonuçta vatandaş şu an mağdur oluyor biliyorsunuz.
Yani vatandaş mağdur oluyor ama o da vatandaşı da mağdur ediyor. Sıkıntı burada başlıyor. Ama biz onunla gelsin çözüm yoluna ulaşmaya çalışırız. Ama bu çözüm yoluna ulaşmaya çalışırız derken de istekler farklı olmamalı.